Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle yılan oyunu çekeceğiz.
Sizlerle yılan oynuyoruz.
Oyunumuzun adı Snake Life. En altta şurada göstereyim. Şurada. Ee, başla <laughs> Aynen.
Başlayalım.
Başlayalım hadi. Çok uzatmadan.
Evet.
Evet, oyunumuzun adı Snake Life. Biz hiç oynamadık bu arada. Ee, daha yeni yükledik. Sizin oynadık.
Bu Oo,
Bakın, bakın, bakın da hiç oynamadık.
da
Lan. Her şeyi geçelim.
aynen.
Eğitimi geçelim. Aha, başladık. Yeme yeme oyunu. Yemek yeme oyunu. Her şeyi yiyoruz.
Normalde bir ben yılan
Oha! Lan her şeyi yiyor.
oha şimdiden ooo
Oha, şuna bakın ha. Oha! Oha, çok gelişen ha.
bu arada arkadaşlar ben önce ah ayağım çok soğuk.
Oha, çok hızlılar.
Ben önceden arkadaşlar ben önceden yani şimdi hep e, yemek değil de hep top e, yani toplu yemekler var.
Hızımıza bakın.
Ama bu gerçek yemek. Demek ki gerçek insanlar da gerçek yemek yiyebiliyor.
Bence bu daha iyi. <laughs> Bence bu daha iyi çünkü daha çok gerçekçi.
Evet.
Muz, çilek falan her şeyi yiyor.
Bu arada biz beş dakikada büyüdük gittik bu arada. <laughs>
Baksanıza bayağı büyüdük. Hemen. Aa, aa.
Yemekler buraya koç, afiyet olsun.
Oha. Oo.
Oo ya şunu
Koş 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 arkadaşlar. Koşuyoruz. Hadi. Nam nam. Ya hemen yutuyor ya.
Nam nam nam.
Çiğnemeden yutuyor bu yılan. Çok değişik.
Değişik. Şu paraya.
Oo bak orada. İzin vermedi.
Paraya.
Baya hemen çok hızlılar arkadaşlar.
Bu arada biz yani ilk oynamamıza rağmen iyiyiz.
Aa bak şurada. Aa, hemen alıyorlar. İki saniye daha mı oğlum? Ha, al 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 al.
Şu haritada ne X, X, X şeyler var?
Ne?
Şu haritada ne X, X şeyler var?
Bilmem. X, X, harbiden X, X şeyler var. Haritada gördünüz mü arkadaşlar? Gitti şu anda mı?
Yo gitmedi.
Aha! Aa evet bu.
Oldu.
Aa, haritaya baksanıza.
Para.
Har parayı alalım. Lan ne oluyor haritada? Aa, ölen şeyleri gösteriyor.
Oo, ben öldüm.
Ya ya kaptın hemen ya.
Ya hakkımı yedi. Hakkımı yedi. Hakkımı istiyorum. Bu arada arkadaşlar abone abone olmayı unutmayın.
Oo.
Like atmayı unutmayın.
Çünkü sizi çok seviyoruz.
Evet.
Bu arada bu nedenlerde yani İstanbul'da büyük bir depremler oluyor.
Baksanıza. Evet, geçmiş olsun.
Evet, bizim ev bile sallandı, herkese geçmiş olsun.
Evet.
Oo gözleri.
Top. Aa, gözlere bak.
Kerem tıklamış az önce.
Hmm. <laughs> Hadi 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 topla topla. Şunu da alalım.
Topla topla ya. Bu arada hiç büyümedik, biz aynen duruyoruz.
Daha ne büyüyeceğiz oğlum, on beş bin olmuşuz.
Ha büyüdük de yani şöyle diyorum.
on beş miş olmuşuz.
Hiç hiç yani hiç sadece boyumuz uzuyor.
Adamlar adamlar
Hiç hiç konuşmuyoruz.
bak altmışıncıydık, şimdi yirmi otuzuncu olduk. Pardon, yirmi dokuzuncu olmuşuz.
Beş katı. Oo beş oldu.
Adamlar seksen bin yapmış. Hatta bizim bir şey dokuzuncu adam seksen bin yapmış. Şunu da alalım. Şunları. İhmal etmiyoruz hiçbir şeyi. Aa, aha!
Oo.
Koş, koş, koş. Ya hemen alıyorlar. Oo, öldü.
Oo,
Koş, koş, koş. Oha oğlum, çok iyi.
Sen para al para.
Parayı aldım işte. Al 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 al. Nam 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 nam.
Bak şu parası.
Afiyet olsun.
Paramız o elli para olmuş. Ne ara elli para yap?
Bu yılan yiyip yiyip <laughs> doymuyor.
<laughs> Evet ya.
Aa bak şurada da birisi ölmüş galiba. Oha.
Oo bence o kral.
Ya bu ölürse var ya çok iyi olur ha.
Bu arada herkes ölüyor. Öldü mü Kerem?
Oo arkadaşlar şuna bakın.
Oo!
Çok güzel. Yo oğlum burada ne yaşandı?
Kerem onu alma.
Oo! Yok bunu, bunu boş ver. Oğlum şunlara bak.
Aynen şu büyüğü al Kerem büyüğü.
Bunlara bak. Oha.
Oha, şu an gerçekten halimize inanamıyorum.
Şuna ya. Oğlum biz kırk iki bin.
Kerem inanamıyorum.
Oha oğlum.
Oh niye? Şu altını al Kerem, altını al.
Lan elli bin olduk. elli bin olduk lan hemen. Ya boş ver, onu alacağız zaten. elli bin olduk arkadaşlar.
Oha.
O şurada ölmüş. Kerem, inanamıyorum ben bu oyuna.
Arkadaşlar elli üç bin olduk. Ama öyle, öyle.
Oo, yemiş burada bak. Ama yemişsin sen ya.
Yemiş siyahlı yemiş.
Ayıp değil mi ya?
elli üç bin olduk hala.
Bu arada biz ne kadar yemek.
Şuraya gidelim, şu X yerine gidelim. Orada birisi ölmüştür. İlla bir şeyler vardır orada, şu X yerinde.
Genellikle hep herkes bize çarpıyor. O bak şurada birisi ölmüş.
Nerede?
Bak altın var şurada. Beş katına.
Aa, beş katını aldık.
Sen bak şurada birisi ölmüş.
Ya boş ver. Ya oğlum.
Oo.
Nereye gideceğiz? beş katı daha. X olan yere gidelim ha. Oha ne oldu?
Oo.
Al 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 nom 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 nom. Aa bu da öldü. <laughs> Bana çarptı.
Bize gelenler ölüyor nedense.
Al şunu.
Hum hum hum. Oo!
Vay <laughs> lan.
Ne oluyor?
Yanımda öldü adam.
Oyun bug'a girdi.
Daha yeni yanımda mı? Demek ki. Oha arkadaşlar. Julius diye.
O şu da öldü Kerem. Hemen al şu parayı.
Ya para kalmış oğlum sadece.
Kerem para ne?
Arkadaş. Evet, tabloya girmeye e, şey, şeye girmeye çok az kaldı. Oha aşık oldu lan galiba. Gözlerini gördünüz mü? <laughs> Hadi yetmiş beş bin olacağız şimdi. on beşinciyiz hala. on beşinci olmuşuz. Lan.
Ne?
Oğlum görmedim. Bil Arkadaşlar bildirim, bildirim geldi. Görmediyseniz e, videoyu e, geri çekip yeniden bakın. Yani korkmaya başladım ama sarsıntı falan bir şeyler geldi. Arkadaşlar dikkat edin. Artçılar da birkaç haftaya kadar biter de çok e, şeyler bitti.
E zaten artçı olmasa yani. Ol, olacak mı?
Yok yok onlardan çok bir şey olmaz da.
Artçı.
Ama yine de artçı deyip geçmeyin arkadaşlar. O bile evi yıkabilir.
Ama çok büyük olabilir.
Ama artçılar şimdi küçük küçük oluyor. Çok olmuyor. Aha. Nom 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 nom. Allah. Triple kill. Allah Allah. Oha yedinci olmuşuz.
Ne?
Ben birinci olmaya çalışacağım. Ama o adam dört yüz. dört yüz otuz bin lan. Yuh.
Çok büyük adam bu arada.
Ya da oyuna başlar başlamaz yüz bin olduk lan. Ben o, ben ee, tabloya girmeden ölürüm diye düşündüm ama.
Yılanımız da çok hızlı yiyor. Bu haritada çok ölen var. Bakın.
Bak şimdi dönmüş. Allah canına rahmet eylesin.
Aha. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Kaç yapmışım? yüz on bir bin altı yüz yapmışım.
Ya yılanımızı değiştirelim mi?
yüz on bir bin altı yüz yapmışım.
Emzik.
Ya. Evet arkadaşlar.
Yılan, yılana bakalım, başka yılanlar.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, daha demin bildirim geldi oyun oynarken. Ona siz yine bakarsınız. Ben anlamadım bir şey ama yarısı gözükmüyordu. üç nokta vardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.